Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Teknolojinin hızlı ilerleyişi, modern toplumlarda bireylerin yaşam biçimlerini köklü şekilde değiştirmiştir. 2. Akıllı cihazlar ve internet, bilgiye erişimi her zamankinden daha hızlı ve yaygın hale getirmiştir. 3. Bu durum, insanların eğitim, iş ve sosyal yaşam alanlarındaki davranışlarını önemli ölçüde dönüştürmüştür. 4. Eğitim kurumları, dijital araçları etkin biçimde kullanarak öğrencilerin öğrenme süreçlerini geliştirmeyi amaçlamaktadır. 5. Aynı zamanda bazı bilim insanları Mars gezegeninde yaşam olasılığını araştırmakta ve uzay teknolojilerini geliştirmektedir. 6. İnsanlar, sosyal medya ve diğer çevrim içi platformlar aracılığıyla iletişim kurmakta ve iş süreçlerini yürütmektedir. 7. Bu dijital dönüşüm, bireylerin hem profesyonel hem de özel yaşamlarını daha verimli hale getirmeye katkı sağlamaktadır. Bu tip sorularda en önemli detay, paragrafın ana fikrini bulmaktır. Soruda öncelikle paragrafın ne hakkında olduğunu anlamalısın. Burada ana fikir, teknolojinin modern yaşamı dönüştürmesi ve dijital dönüşümün etkileri. Her cümleyi ana fikirle karşılaştır. Her cümlenin paragrafın ana temasına katkısı var mı? Cümle 1, 4 ve 6, 7, ana fikirle uyumlu, teknoloji ve dijital yaşamın etkilerinden bahsediyor. Cümle 5, konu dışına çıkıyor, ana fikirle doğrudan ilişkili değil. Bağlaç ve geçişleri kontrol et. Aynı zamanda bağlacı, cümleyi devam ettiriyormuş gibi gösteriyor ama bağlam hatalı. Bağlaç, cümlenin akışını bozuyor çünkü önceki ve sonraki cümlelerle mantıksal bağlantısı zayıf. Mantıksal bağlantıyı test et. 4. Eğitimle ilgili. 5. Mars araştırması. 6. Sosyal medya. 5. Akışı kesiyor. Akışı bozan cümle D5'tir.